Konya konferansınızda baharın kokusunu aldığınızı ifade ettiniz. Bu baharın işaretleri olarak neleri görüyorsunuz? İşte sizi görüyorum. Dünyanın her tarafında böyle sohbetler yapılıyor şu anda. Birçok yerde yapılıyor. Evvelden böyle bir şey yoktu. Ama onlarca milyon şehit verdikten sonra çok kanımız aktı. Yüz yıldır kanımız akıyor. Onlarca milyon şehit verdik. Allah şehitlerimizi kabul etti. Ümmetin uyanışını emretti. Her tarafta uyanış başladı. Kadınlar, erkekler, millet Allah için para veriyor, Allah için zaman veriyor, Allah için yoruluyor. Böyle çalışan insanlar çoğaldı. Evvelden böyle bir nesil yoktu. Evet, baharın kokusunu alıyoruz. Baharı görmediysek de belki göremeyeceğiz ama en azından kokusunu duyduk. Çok şükür. yediden yetmişe yeni nesiller geldi. Peygamberimizin dediği gibi mesela ümmeti kel matar, ümmetimin misali yağmura benzer. Başı mı hayırlı sonu mu bilinmez buyuruyor. Gerçekten de yani ümmetin sonu, kıyamete doğru gidiyoruz. Ümmetin sonuna doğru yeniden bir uyanış başladı. Bazıları ümitsizdi. O ümitsizliği bazı hadislerden, hadisler yanlış anlamışlardı bazı alimler. Ümitsizleşmişlerdi. Mesela bir hadiste bedel İslam'u garibe, İslam garip olarak başladı ve seyaudu kema beda garibe ve tekrar garip hale döner buyuruyor. Bu gibi hadisler bazı alimler yanlış anladılar. Ümitsiz hale düştüler, ümitsizleştiler. Yani tekrar garip hale döner diyor. Zaten o hale de geldik. Yani bundan sonra artık bir daha düzelmeyiz gibi bir ümitsizliğe kapıldılar. Halbuki çok hadisler vardı böyle anlamamaları için. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın geleceğini ifade eden hadisler var. Mehdi Aleyhisselam'ın geleceğini ifade eden hadisler var.
Roma'nın fethedileceğini ifade eden hadisler var. Daha Roma fethedilmedi. İstanbul ve Roma fethedilecek dedi Allah Resulü. Önce hangisi dediler? Önce İstanbul buyurdu. İstanbul gerçekleşti. Sıra Roma'dadır. Daha çok hadisler var. Şimdi laf uzamasın diye hepsini söylemeye gerek yok. Yani ümmetimizin geleceğinin parlak olacağını, istikbalin İslam'ın istikbali olacağını, istikbalde en yüksek sada, İslam'ın sadası, İslam'ın haykırışları olacağına dair hadisler var, Kur'an'da işaret var. Buna rağmen bazı alimler o hadisleri yanlış anladılar, ümitsizleştiler. Ama şu anda bu gelişmeler o alimlerin anlayışının yanlış olduğunu gösteriyor. Ümitsizleşmeler yanlıştı. Tekrar düzelmez sandılar. Düzelme başladı. bin dokuz yüz yirmilerin, otuzların, kırkların alimleri bir kısım böyle ümitsizleştiler. Çünkü çok kötü yıllardı. Neredeyse Allah diyenin kellesi gitti. Şapka giymeyenin kellesi gitti. O yılları görenler ümitsizleştiler. Daha zor dediler yani. Nerede bir daha düzelecek? Yanlıştı bu fikir. Hem hadislerde bize ümit veren ifadeler var. Roma bile fethedilecek, Vatikan bitecek, Hristiyanlık bitecek. Huvellezî ersele resûlehu bil huda ve dinil hak. O Allah ki Resulünü hidayetle ve hak dinle gönderdi. Niçin? Liyuzhirahu ale dini kulli. Bütün dinlere galip gelsin diye. Bütün dinleri bitirecek. Din bunun için gönderildi. Hristiyanlık bitirilecek. Yahudilik bitirilecek. İsa Aleyhisselam geldiğinde hepsi bitecek. Domuzu öldürecek, haçı kıracak İsa. Hristiyanlığı bitirecek, Yahudiliği bitirecek, Deccal'i öldürecek. Deccal'in öldürülmesi, Yahudiliğin bitirilmesi, domuzun öldürülmesi, haçın kırılması, Hristiyanlığın bitirilmesi. Ayette işaret olunduğu üzere din bütün dinlere galip gelecek. Şu andaki bütün gelişmeler de bu yoldadır, bu yöndedir. Şu anda biz ümidi yaşıyoruz, kafirler korkuyu. Üç asır evvel bunun tersineydi. Biz korkuyu yaşıyorduk, onlar ümidi. Biz çöküyorduk, onlar yükseliyordu. O zaman uzak görüşlü alimleri mutlaka bunu görmüşlerdi yani. Çöküyoruz.
Bunu görmüşlerdi. Üzülüyorlardı, ağlıyorlardı. Ellerinden bir şey gelmiyordu. Çünkü üç beş kişinin anlaması yetmez. Herkesin anlaması, çoğunluğun anlaması lazım. Anlamak da yetmez. Ümmetin kurtuluşu için herkesin işin içine girmesi lazım. Maddi manevi. Bunu yapmadılar. Bunu yapmayınca o zaman ümmet bu duruma geldi. Şimdi Batılılar korkuyorlar. Böyle toplantılar İslam aleminde özellikle her tarafta oluyor. Belki bazıları küçük oluyor evlerde beş on kişi, yirmi kişi. Belki bazı yerlerde yüzlerce kişi, belki bazı konferans gibi yerlerde binlerce kişi. Ama her sokakta neredeyse sohbet yapılıyor. Her taraftan hoca isteniyor. Hoca bulamıyoruz. Yetmiyor. Bu işte baharın kokusudur. Her taraftan taleplerin olması baharın kokusudur. Her tarafta sohbetlerin olması baharın kokusudur. Ama işte bu baharı iyi değerlendirmek lazımdır. Mesele odur. Baharda insan ekim yapmalı. E, vakti geldi. Herkes çocuğunu ekmeli. Çocuğunu adamalı. Gençler kendisini adamalı. Herkes bir fidan olmalı. Dikme zamanıdır. Yarın vakit geçerse daha dikilmez. Yazın, sıca yazın sıcağında fidan dikilmez. Gene yaz gelebilir yani. Bu baharı değerlendirmezsek, fidan ekmezsek, fidanlar büyümez, meyve vermez. Ardından gene yaz gelir. Yani bir ümmetin hayatında bahar otuz kırk sene, elli sene, yüz sene olabilir. Duruma göre değişir. Yaz da öyledir yani. Bir yaz geldi mi yüz sene, bir sonbahar geldi mi iki yüz sene gider yani. Yani o yazı getirmeyelim, sonbaharı getirmeyelim. Baharı da, ilkbaharı değerlendirelim.
Bir sürü kitaplar tercüme ediliyor. Bayan erkek bir sürü talebeler İslam'ı öğrenmeye çalışıyor, öğretmeye çalışıyor. Bunlara baharın habercileridir. Müslümanlar Allah yolunda parasını veriyor. Filistin'de canını veriyor, Irak'ta canını veriyor. Buradaki adam enerjisini veriyor, malını veriyor, gençliğini veriyor. Her tarafta herkes bir şeyler veriyor. Bunlar baharın alametleridir.